Benim sizin hepinize tavsiyem, hayatta her şeyi doğru bir yöntemle ve yeteri kadar emekle başarabilirsiniz. Hiç vazgeçmeyin ve hata yapmaktan hiç korkmayın. Çünkü hata yapmaktan korkmadığınızda geleceğiniz yere siz de şaşıracaksınız. Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Dünya Matematik Günü'nü burada sizinle beraber kutlamaktan ve sizinle bir arada olmaktan çok memnunum. Bu sunumun sloganı sen de başarabilirsin. Aslında bizim kurumumuzun sloganı da bu. Peki neden sen de başarabilirsin? İçinizde ya ben yapamam diyenler var mı? Tamam, azıcık da kaldırabilirsiniz. Peki neden biz sen de başarabilirsin diyoruz ve matematik röntgeninde biz ne yapıyoruz? Matematik röntgenine başvuran öğrencilere onların matematikteki bütün temel eksikliklerini çarpım tablosuna varana kadar çok detaylı bir şekilde çıkartıyoruz. Daha sonra bu eksikliklere özel, tamamen o öğrenciye özel tasarlanmış, soruları da onun eksiğine özel bir şekilde tasarlanmış özel bir doküman oluşturuyoruz. Daha sonrasında da Matematik Röntgeni Akademi'den bizim belirlediğimiz pedagojik parametrelere göre eğitim almış hocalarımızla bu dokümanı, bu çalışmayı öğrencilerimize uyguluyoruz. Bu uygulamada çok önemli bir şey var. Yani matematik röntgeninin bu kadar başarılı olmasını sağlayan analiz ve analizden sonra hazırlanan kişiye özel doküman kadar çok önemli bir şey var. Öğretmenlerimiz derslerde, her derste hiçbir konuyu öğrencinin öğrendiğinden emin olmadan geçmiyor. En ufak noktaya kadar sizin öğrendiğinizden emin olarak ilerliyor. Bu da zaten arkasında başarıyı getiriyor. Aslında sen de başarabilirsin deme sebebimiz şu. Biz tüm dünyada herkesin, bütün öğrencilerin doğru bir yöntemle ve yeteri kadar emek vererek matematiği başarabileceğini düşünüyoruz. Ve bunu da zaten yaptığımız hizmette ispatlıyoruz. Aslında sadece matematiği değil, doğru bir yöntemle ve yeteri kadar emek vererek her şeyi başarabiliriz. Öğreneceğimiz şey her ne olursa olsun, araba kullanmak, bir dans öğrenmek, bir enstrüman öğrenmek, bir iş öğrenmek. Yeter ki eksiklerimizi doğru bilelim, nereden başlayacağımızı bilelim, onları bize anlatacak çok iyi bir usta olsun ve de bizim öğrendiğimizden emin olarak basamakları ilerlesin. Burada benim aslında söylemek istediğim önemli bir şey daha var.
Bizim Matematik Röntgeni Akademi'nin eğitimlerinde de çok dikkat ettiğimiz ve öğretmenlerimizin ve matematik koçlarımızın öğrencilere bir felsefe olarak vermek istediği çok önemli bir şey var. Türkiye'de maalesef hata yapmaktan çok korkuyoruz. Ve hata yapmaktan korkmamızın en büyük sebebi matematik. Neden? Çünkü matematikte ne kadar çok yanlış yaptığımız bizi çok üzüyor. Ya yanlış yapmamaya çalışıyoruz. Yaptığımız yanlışlar moralimizi bozuyor. Halbuki matematik röntgeninin felsefesinde bambaşka bir bakış açısı var. Ve biz öğretmenlerimiz ve öğrenci koçlarımızla aslında öğrencilerimize şu örneği veriyoruz. Diyelim ki herhangi bir konuyu çalıştınız hocanızla ya da kendiniz evinizde. Sonra evde herhangi bir test çözüyorsunuz o konuyla ilgili. 20 soru çözdünüz. 20 soruda 2 yanlış yapmanız mı daha iyi? 8 yanlış yapmanız mı daha iyi? İçinizden cevaplar geliyor ve buna da %90 herkes 2 diyor. Şu an bana da işaret edenler de var. Hayır, yanlış cevap. Neden yanlış cevap? Çünkü o çözdüğünüz 20 soruluk testte o 2 yanlış haricindeki geriye kalan 18 soruyu doğru yaptınız. Neden doğru yaptınız? Çünkü o soruların nasıl çözüleceğini biliyordunuz, sadece kağıda döktünüz. O 18 soru size yeni bir şey kattı mı? Hayır, katmadı. Size yeni bir şey katacak şey sadece bulduğunuz o iki yanlış, onları öğrenmeniz. Peki o zaman size iki yanlış yakalatan bir test mi daha verimlidir? 8 yanlış yakalatan bir test mi daha verimlidir? Tabii ki 8 yanlış. Neden? Çünkü 2 yanlış yakalatan testten 4 tane yapmanız lazım. Aynı 4 katı süre harcamanız lazım. O zaman aslında testlerde yaptığımız yanlışlar bizim tamamen onları öğrenmemiz için. Yani bütün öğrenme süreci şöyle ilerliyor. Çalış, hatalarını bul, onları düzelt. Çalış, hatalarını bul, onları düzelt. Sadece Türkiye'de yanlışlara fazla odaklandığımızdan dolayı hepimizde hata yapmamayla ilgili bir korku oluşuyor. Bu da daha sonra hayatımızda, gerek özel ilişkilerimizde, gerek iş hayatımızda hata yapmama korkusundan dolayı yapmamız gereken girişimleri yapmamamızı sağlıyor. Ama aslında hata yapmak öğrenme yolculuğunun bir basamağı. Ve matematik röntgeninde verdiğimiz bu felsefeyle de aslında öğrenciler hatalarıyla barışıyorlar ve şunu anlıyorlar. Zaten hiçbiri bilerek yapmıyor hatayı. Sonuçta bilmediği için yapıyor. Yapmamız gereken tek şey var. O hataların çözümlerini öğrenmek. Ve onları öğrenmiyorsak bunun da hiçbir manası yok. Matematik röntgeninde hem uyguladığımız bütün eksiklikleri tespit etme ve kişiye özel doküman hazırlama ve sonrasında da öğretmenlerimizle uyguladığımız eğitim sayesinde tüm Türkiye'de binlerce öğrenciyi başarıya taşıdık. Bunun haricinde yurt dışında da İngiltere'de aynı müfredatı uyguladık ve temel matematik tüm dünyada aynı. Orada da çok güzel başarı hikayeleri yazdık.
Yüzlerce şey yaşadık ve matematik röntgeninde ailelerden bize gelen ve bizi duygulandıran yüzlerce şey var. Ben sadece iki tecrübeyi, aklımda çok fazla var ama iki tanesi çok etkiledi. İki tecrübeyi paylaşmak istiyorum. Birincisi kendi özel ders verdiğim zamanlarda eksiği çok olan bir öğrencimle eksiklerini bayağı bir kapattık, devam ediyoruz. Belli bir aşamaya geldik. Bir soru tipi vardı. Birdenbire durdu, bana baktı. Hocam dedi, ben bu soruyu hayatta çözebileceğimi zannetmiyordum. Evet, karışık bir problemdi. Hayatta dedi bunu çözebileceğimi zannetmiyordum. Ben o an üzüntüyü ve sevinci bir arada hissettim. Çok üzüldüm. Çünkü ona matematik üzerinden yapamama duygusunu vermişiz. Çok sevindim. Çünkü hayatta yapamayacağını düşündüğü bir şeyi yapabilme duygusunu yaşayınca artık bundan sonra iş hayatında da herhangi bir şeyi yapamadığında şunu düşünecek. Doğru bir yöntemle ve yeteri kadar emekle ben her şeyi hallederim. Birincisi buydu. İkincisi de matematik röntgenini kurduktan sonra yaşadığım bir olaydı. Bir veli ısrarla benimle görüşmek istemiş. Ekibimiz çok büyük. Arkadaşlarımız zaten herkese yardımcı oluyorlar. Ama ısrarla benimle görüşmek istemiş. Dedim memnuniyetle. Görüşmek isteyen herkese seve seve. Buyurun dedim, ne istiyorsunuz, nasıl yardımcı olabilirim? Hocam dedi, ben bir yıldır sizi takip ediyorum. Canlı yayınlarınızı takip ediyorum. Velilerin canlı yayında söylediklerine şahidim. Muhteşem şeyler yapıyorsunuz. Ama dedi özellikle sizle konuşmak istedim. Neden? Biz o kadar fazla yol denedik ki, o kadar fazla hoca, çare, dershane, şu bu ve hepsinde de yapamadık. Bir kere daha deneyip yapamama lüksümüz yok. Ve sizden muhteşem şeyler duymama rağmen sizin beni ikna etmenizi istedim dedi. Onunla konuştuk. Daha sonrasında başladı. Bir hafta sonra beni aradı. Anne telefonda ağlayarak aradı. İlk defa dedi çocuğum dersten hemen sonra canla başla ödevleri yapmaya başladı. Evet, yapamama duygusu aslında hepimizi çok fazla yoran, en sevmediğimiz şey. Ve bizim yapmaya çalıştığımız şey ise sizin eksiğiniz nereden başlıyorsa oradan başlamak, size göre bir yol haritası tasarlamak ve tamamen sizin hızınızda ilerlemek ve öğrendiğinizden emin olarak ilerlemek. Onun için matematik röntgeninde eksiği ne kadar fazla olursa olsun bütün öğrenciler daha başladığı ilk birkaç dersten itibaren ben yapabiliyorum duygusunu çok rahat yaşıyor. O kadar fazla memnuniyet geri dönüşü geldi ki ailelerden, biz bütün memnuniyet geri bildirimlerini mutluluğunu paylaşanlar diye ayrı bir Instagram adresinde topladık. Matematik Röntgeni Instagram adresine zaten bakabilirsiniz. Ama velilerden gelen geri dönüşlerin hepsini mutluluğunu paylaşanlar adresinde topladık. Ve de özellikle ben şunu istedim.
Hiçbir arkadaşımızın, benim kendi arkadaşlarım da benim sistemimden çocuklarına ders aldırdılar. Ama burada bize yazı yazanların tamamen tanımadığımız kimseler olması için hiçbir arkadaşımızın geri bildirimini koymadık ve sizin matematik röntgeninde de mutluluğunu paylaşanlar Instagram'ında da gördüğünüz bütün yorumlar bizi hiç tanımadan internetten bizi bulup bizden ders almış kişilerdir. Benim sizin hepinize tavsiyem, hayatta her şeyi doğru bir yöntemle ve yeteri kadar emekle başarabilirsiniz. Hiç vazgeçmeyin ve hata yapmaktan hiç korkmayın. Çünkü hata yapmaktan korkmadığınızda geleceğiniz yere siz de şaşıracaksınız. Bugün burada, bu üniversitedeki bu etkinlikte matematiği seven ve matematikle ilgili size fayda katmak isteyen birçok kişiyle beraber bulunduk. Ben hepsini de gönülden tebrik ediyorum. Aynı zamanda bu bir ekip işi. Matematik röntgeninin buralara gelmesinde çok büyük emeği olan ekip arkadaşlarım için sizin huzurunuzda eğitimden sorumlu Genel Müdür Yardımcımız Nur Hanım ve satış ve pazarlama ve tanıtımdan sorumlu Genel Müdür Yardımcımız Sezer Bey'in nezdinde ve buradaki ekip arkadaşlarımın nezdinde bütün ekip arkadaşlarımı da gönülden teşekkür ediyor ve kutluyorum. Onlarla bu sayeye geldik ve tüm Türkiye'ye çok güzel hizmetler veriyoruz. Umarım size de faydalı olabiliriz. Başarılar diliyorum. Çok teşekkürler.